Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi ile Ekran Gazetesi devam ediyor.
Sevgili izleyenler, reklamların ardından Ekran Gazetesi'ne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde rehber öğretmen Burak Şahin bizlerle birlikte olacak. Şimdi hafta sonunu saymazsak bugün itibariyle ilk ara tatil başladı elbette. Öğrenciler peki bu süreçte nasıl eylemler gerçekleştirmeli, hangi çalışmaları yapmalı, ne kadar dinlenmeli? Özellikle sınav dönemi öğrencileri bu noktada derslerden de çok uzak kalmadan nasıl kendine de vakit ayırabilir? Bunları konuşacağız. Tabii dijital bağımlılık da günümüzün, çağımızın en önemli problemlerinden bir tanesi. Bu da yine gündemlerimiz arasında yer alacak. Bağımlılığı da konuşacağız ama öncesinde hocamıza hoş geldiniz diyelim. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum sizlere.
Teşekkürler hocam. Şimdi bahsettiğim gibi hafta sonunu saymazsak bugün ara tatilin ilk günü. Toplamda 9 günlük bir ara tatil var. Geçtiğimiz yıllara nazaran artık Milli Eğitim Bakanlığı böyle bir karar aldı. Sömestr tatili yerine tek bir seferde ara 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 tatiller olarak öğrencilerin motivasyonu artırılması hedefleniyor tabii bu süreçte. Peki öğrenciler bu tatili 9 günlük arayı nasıl değerlendirmeliler? Tatillerde neler yapmalılar?
Şimdi öncelikle burada biz dinlenmeyi esas almamız gerekiyor. Niye? Çünkü tatil dediğimiz şey aslında öğrencilerin verdikleri enerjiyi tekrardan depolamaları için bir kısa aradır. Burada dinlenerek, enerjilerini toplayarak tatil sonrası döneme hazır olmalarını istiyoruz. Burada şundan bahsetmek gerekir. Yani dinlenmekten kastımız tamamıyla tüm vaktimizi dinlenmeye ayırmak değil tabii ki. Ama belli aralar vermek, bilimsel olarak da bu kanıtlanmış bir çalışmadır. Kısa time-out'lar dediğimiz aralar öğrencinin akademik başarısını üst düzeye çıkarmada önemli bir etken haline geliyor.
Evet. Aslında baktığımızda ara tatil farklı yaş gruplarına göre farklı değerlendirilmeli aslında, değil mi hocam? Şimdi siz farklı yaş gruplarına hitap ediyorsunuz bu noktada.
Hı hı. Evet.
Hangi yaş grubu neler yapabilir, hangi aktivitelerden faydalanabilir?
Şimdi burada lise grubu özellikle benim çalıştığım alan şu anda. Lise grubunda 9. sınıflar, 10. sınıflar biraz daha sosyal etkinlikler, kültürel aktivitelere yönelmeliler. Tabii bu sadece tatil için değil, tatil dışında da olması gereken bir durum. Yani sadece tatile bağlı kalarak yapılmasını istediğimiz bir şey değil. Tatil dışında da buna devam etmeleri üzerine bir sosyal aktivite, bir sporsal faaliyet, kültürel faaliyette yer almalarını istiyoruz. Çünkü akademik başarı aslında bütünsel bir başarıdır. Yani sosyal faaliyetlerde olacak, kültürel faaliyetlerde olacak, sportif faaliyetlerde olacak.
11 ve 12. sınıf için de şöyle yorumlayabiliriz bunu. 11 ve 12. sınıflar biraz daha sınava yakın bir dönemde oldukları için özellikle 12. sınıf burada biraz daha çalışmalarını, aynı rutinlerini devam ettirip dinlenme üzerine de çok fazla kendilerini yormayacak aktivitelere yönelebilirler. Ne bileyim bir sinemaya gidebilirler, bir tiyatroya gidebilirler, bir yürüyüş yapabilirler, sahilde bir yürüyüş yapmak bile. Arkadaşlarıyla ortak bir paydada buluşup sohbet edebilirler. Yine aileleriyle keza aynı şekilde bunları yapabilirler. 8. sınıfa dönersek, 8. sınıfta sınav döneminde olduğu için yine 12. sınıftaki ve 11. sınıftaki önerdiğim şeyler onlar için de geçerli. Tabii ama yine de her halükarda biz onların dinlenmelerini esas almamız gerekiyor. Tatil dediğimiz şey aslında dinlenmektir. Dinlenme olmadan bu eğitime olumsuz yansır. Burada kısa bir hikaye anlatayım. Bu çok önemli, önem verdiğim bir hikayedir.
Tabii.
Dinlenme üzerine olan bir hikaye. İki ormancı hikayesi. İki ormancı aynı gün başlıyorlar ormanda ağaç kesmeye. Yani bu hikayeyi özetleyecek olursak çok uzun bir hikaye aslında ama biri sürekli baltasıyla vuruyor, ağacı kesmeye çalışıyor, vuruyor, ağacı kesmeye çalışıyor. Ara vermiyor, dinlenmiyor, yemek yemiyor, su içmiyor. Önce kendisinin bitirmesi üzerine bir plan yapıyor. Diğer ormancımız ise biraz çalışıyor, vuruyor, vuruyor, vuruyor. Sonra dinleniyor, suyunu içiyor, yemeğini yiyor. Arada bir duruyor, baltasının ucunu biliyor. Sonra tekrar devam ediyor. Ve sonrasında biraz daha çalıştıktan sonra biraz daha ara veriyor ve tekrar biliyor. Akşam günün sonuna baktıklarında ara veren, dinlenen, o baltasını bileyen daha önce kesmiş oluyor. Sebebi de şudur, baltasını bilediği için baltası hep keskin kaldı. İşte biz burada bilemek dediğimiz o terim dinlenmek oluyor. Diğeri ise hiç baltasını bilemediği için, yani dinlenmediği için baltası köreliyor ve ağacı kesemiyor.
Evet. Aslında dinlenmek derken de düzenin de çok bozulmaması gerekiyor değil mi hocam? Şimdi özellikle tatillerde hepimiz o dönemlerden geçtik. İşte geç yatıp sabah çok geç saatlerde uyanıyoruz. Hal böyle olunca bir hafta sonra okul dönemi başladığında gerçekten uyanmakta zorluk yaşıyoruz, gece uyumakta zorluk yaşanıyoruz. Yani dinlenmek derken var olan düzeni de çok bozmamak demek değil mi?
Şimdi şöyle, zaten normal günlük hayatımızda belli rutinlerimiz olmalı.
Hı hı.
Örnek veriyorum, yatış saatimiz, kalkış saatimiz, işte ders çalışma alışkanlıklarımızın olduğu programlar, planlarımız olmalı. Tatil dediğimiz zaman, dinlenmek dediğimiz zaman burada yanlış anlaşılan bir konu var. İşte bu tatil döneminde tamamıyla serbest bırakmak gibi bir yanlış algı var. Hayır, biz rutinlerimize devam etmeliyiz. Ders çalışma rutinimiz olsun, işte kitap okuma rutinimiz olsun, Ya da örnek veriyorum, aile içinde bir kuralsa, bir sosyal medya ya da telefon, tablet gibi şeylerle uğraşımız varsa buna koyduğumuz kural esnetilmemeli. Bu rutin de devam etmeli. Biz tatilde bunları yanlış yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Öğrenci tableti, telefonu alıyor. Zaten tatil diyor. Akşama kadar vaktini bununla geçiriyor. Hayır, biz burada bunu istemiyoruz. Tatil dediğimiz şey daha çok ekrana bağımlılık yaratacak şeyler değil. Bu rutindir. Bu rutin devam etmelidir. Ama buradaki dinlenmekten kastımız daha çok okul zamanı yapılamayan aktivitelerin yapılması. Yani okul zamanında eğer ki bir çocuk sporsal faaliyette yer alamıyorsa ya da sosyal faaliyetler içerisinde bulunamıyorsa biz bunların daha çok bu dönemde yapılmasını istiyoruz. Çünkü zaten ekranla ilgili öğrencilerimiz çok haşır neşir.
Evet.
Burada ailelerin bir rutin oluşturması çok önemli. Zaten tatil için geçerli değil bu. Tüm her şey için geçerli. Tatil döneminde ailelerin en çok yaptığı hatalardan biri de budur. Tatil diye öğrencileri serbest bırakıyorlar. Bizim amacımız serbest bırakmak değil. O rutinleri korumak ve kuralları devam ettirerek öğrencilerin aktif dinlenmelerini sağlamalıyız.
Evet. Hazır ailelerden bahsetmişken oradan devam edelim istiyorum. Özellikle ara tatilde ebeveynlere düşen görevler neler, nelerden kaçınsınlar, nelere yönelsinler?
Şimdi ara tatilde ebeveynlerden istediğimiz çocuklarla gerçekten ortak vakit geçirmeleri. Yani burada ortak vakitten kastım çok basit şeyler. Bir ev içinde oyun olabilir. Eskiden mesela sessiz sinema tarzı oyunlar oynardık. Buna benzer oyunlar oynanabilir. Örneğin bir ikincisi birlikte yürüyüş yapılabilir, tiyatroya gidilebilir ya da kültürel geziler düzenlenebilir, müze gezileri yapılabilir, doğa yürüyüşleri yapılabilir. Yani burada aile çocukla ortak ne kadar vakit geçirirse o kadar bağlılık duygusu ve güven duygusu gelişecektir. Biz zaten ailelerin bunu yapmasını her zaman istediğimiz için şöyle bir sıkıntı var. Aileler tatile girmediği için burada genellikle akşam vakitleri ortaya çıkıyor. Akşam da evde birlikte vakit geçirmek. Örneğin anneler kızlarıyla birlikte yemek yapabilir. Babalar çocuklarıyla birlikte gidip arabasını yıkayabilir. Bunlar hepsi aslında ortak vakit geçirmenin temelinde basit şeyler.
Hem sorumluluğu aslında çocuğa, öğrenciye öğretmek hem de birlikte vakit geçirmek. Belki okul döneminde hem anne baba da çalışıyorsa bu biraz zorlaşabiliyor.
Hı hı.
Onu aslında sağlamak tatil süresi boyunca.
Tabii ki. Çünkü burada çocuğun sorumluluk sahibi olması, özellikle mesela alt yaş gruplarında, birinci, ikinci sınıflarda ya da anaokulu, okul öncesi dönemdeki çocuklarda bu sorumluluk sağlanacak. Bu sorumluluk sağlandığı zaman ileride sınav dönemine geldiğimizde özellikle o sorumluluğun bilinciyle zaten o çocuk ders çalışması gerektiğini bilecek. Ve aslında uyum sağlama noktasında da iyi bir uyum sağlamış olacak.
Evet.
Şimdi geçtiğimiz yıllarda Milli Eğitim Bakanlığı güzel bir karar aldı. Bizim dönemimize baktığımızda ev ödevleri veriliyordu. O tatil süresince bile aslında gün gün yapmamız gereken ödevler hatta fazlasıyla veriliyordu her ders tarafından, her öğretmen tarafından. Şimdi Milli Eğitim Bakanlığı özellikle çocukların spora ve sanata yönlenmesi için böyle bir karar almıştı. Peki siz bu kararı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bununla ilgili bizim alan yazınında baktığımız zaman çok tartışmalar söz konusu.
<laughs> Evet.
Bir taraf şiddetle ödevin olması gerektiğini savunurken bir taraf ödevin olmaması gerektiğini savunuyor. Benim kendi görüşüm, şahsi görüşüm ve okuduklarımdan anladığım şu. Biz ödevden vazgeçmemeliyiz ama burada ödevin şiddeti önemli. Ya da ödevin verilme niyeti, amacı önemli. Çünkü şöyle bir şey var. Ödev dediğimiz şey öğrenciyi korkutan, öğrencinin gözünde büyüttüğü bir şey olmakla beraber aileleri de biraz daha kolaylaştıran, ailelerin çocuklarıyla ilgili otorite kurmasında biraz daha kolaylık sağlayan bir konu. Ama şimdi bir grup diyor ki biz ödev verirsek bu öğrenci pekiştirmelerini, işte eğitimde pekiştireçlerin önemli olduğu zaten aşikar ama pekiştirirken ondan aslında uzaklaştırmamak da lazım. Bence ödevler az verilmeli. Şöyle bir araştırma yapılmış, yanlış hatırlamıyorsam yine Amerika'da yapılan bir araştırma, eğitim psikologları. Bir gruba ödev verilmiş az, bir gruba ödev verilmiş çok, bir gruba hiç ödev verilmemiş. Sonucunda ortaya çıkan araştırmada az ödev verilenler en başarılı sonucu almışlar ve akademik uyum noktasında sıkıntı yaşamamışlar. Bizim ödevlerimiz olmalı. Örnek veriyorum branş dersleri, matematik, Türkçe, işte fen bilimleri ya da fizik, kimya, biyoloji derslerinde pekiştireç amaçlı basit ödevler verilebilir ya da soru çözdürmeye, o konuyu daha iyi öğrenmelerine sebep olacak ödevler verilebilir. Ama konuyu yarıda bıraktıktan sonra o konuyu öğrencinin tamamlamasını istemek bu tatil döneminde öğrencinin dinlenmesinden çok ders çalışmasına sebep olacak. Bunu istemiyoruz biz.
Ya da her branş öğretmeni tek ders kendininmiş gibi de ödev vermesin hocam.
Yani genelde öyle oluyor, evet.
<laughs> Şimdi biraz öğrenciyi de düşünmek gerekiyor. <laughs>
Öğrenci o noktada bunalıyor. İşte ödevin asıl sıkıntılı olduğu nokta bu. Bugün Finlandiya'da mesela hep söylerler ödev verilmiyor, ödev verilmiyor. Orada biraz yanlış bir algı da var. Ödev veriliyor ama ödev dersle ilgili verilmiyor. Yani akademik başarıyla ya da akademik alanda bir ödev verilmiyor. Ya da bunun dışında sosyal aktivitelerle ilgili ödev veriliyor. Ama
Örnek veriyorum kampa git gibi, değil mi?
evet, evet, çok doğru.
Evet. Şimdi özellikle son dönemlerde tabii ormanın da hayatımızın içine daha fazla yer alması için çalışmalar yapılıyor. Hatta orman okulları da açılıyor. Belki bu noktada doğayla bütünleşmek için bir eylem gerçekleştirilebilir, kamp olabilir, doğa yürüyüşleri olabilir. Bunlar da yapılabilir bu süreçte.
Tabii ki mesela eskiden izcilik vardı, çok revaçtaydı.
Evet.
İzcilik faaliyetleri mesela hem sosyal aktiviteyi hem fiziksel aktiviteyi bir içinde barındıran ve askıında akademik uyumu da beraberinde sürükleyen bir şeydi. Bütünsel anlamda bir konuydu. Bunun gibi işte kamp yapmak gibi, işte doğa yürüyüşleri yapmak gibi ya da öğrencinin ilgisi olan, Öğrencinin sevdiği, yeteneği olduğu konularda hem kendisini bulmasına olanak sağlayan aktivitelerin yapılması önemli yani biz bunu her zaman söylüyoruz.
Evet. Şimdi tabii ailelerle ortak etkinlikler de çok önemli. Şimdi dedik ya, eğer öğrenci okula gidiyorsa, anne baba çalışıyorsa birlikte vakit geçiremiyorlar. Akşam birkaç saat oluyor. Onda da kimi zaman işte telefonla uğraşıyorlar ya da tablet, bilgisayar derken yine ortak bir alan olmuyor aslında her ne kadar yan yana dursalar da. Hangi etkinlikler gerçekleştirilebilir ailelerle birlikte?
Şimdi ailelerle birlikte benim en çok önem verdiğim etkinlik beraber kitap okuma etkinliği.
Hı hı.
Çünkü şöyle, ailede bir tezatlık olduğu durumda çocuk da okumaktan uzaklaşıyor. Okumaktan uzaklaştığı alanda da akademik başarıda da bu bize yansıyor. Yani bu şöyle olabilir. Mesela akşam vakitlerinde örneğin belli bir zaman ayırlanıp bunda herkesin kitap okuması, sadece kitap değil. Yani mesela ailede kitap okuma kültürü yoksa baba gazete okuyabilir, anne dergi okuyabilir ya da ama bizim istediğimiz burada.
Ama eylem olarak okumak önemli olan o.
Evet. Ama bunu dijital olarak değil. Yani tabletten ya da bilgisayardan değil.
Hı hı.
Biz kağıda temas etmeliyiz. Yani kağıtla haşır neşir olmalıyız. O noktada okumanın bize getirisi çok büyük olacaktır. Yani ortak vakit geçirmekten de fazlası olacaktır.
Evet.
İkinci olarak da ortak vakit geçirmek anlamında beraber film izlenebilir. Ya zaten toplum olarak film izlemeye, dizi izlemeye alışkın bir toplumuz. Bu noktada da çeşitli platformlar var. Güzel diziler, güzel filmler, aile için izlenebilecek tarzda olanlar var. Ve hep beraber oturup günlük bir saatimizi en azından ortak vakit geçirmeye ayırabiliriz. Kış şartları olduğu için soğuk bir dönemdeyiz. Ama eğer ki kendilerine güveniyorlarsa dışarıda yürüyüş yapmak bence önemlidir. Çünkü dışarıda yürüyüş yapmak dopamin de salgılıyor. Yani dopamin salgılaması da bizim aslında heyecanımızı arttırıyor, heyecan hormonu. Bu yüzden dışarıda bunu yapmak bizi rahatlatacaktır. Rahatlattığı zaman da hem bu dönemdeki stres ve kaygıyı dengelemesine neden olacaktır. Biz bunu istiyoruz aslında. Ortak vakitten kastımız hepsinin ilgi alanlarına uygun, uzlaşıcı bir yöntemle yapılması.
Şimdi kitaptan bahsetmişken oradan devam edelim istiyorum. Kitap okuma alışkanlığı aslında sadece ara tatillerde ya da ortak etkinliklerde değil de şöyle yıl geneline yayılması gereken bir alışkanlık olmalı. Özellikle sınav dönemindeki öğrencilere de okuduğunu anlama yönünde çok büyük etkisi olduğunu biliyoruz. Alışkanlık nasıl edinilmeli? Mesela bazı yaşlardan sonra alışkanlığı edinmek çok zor. Siz neler öneriyorsunuz hem ailelere hem öğrencilere bu noktada?
Şimdi kitap okumak hayatı okumaktır. Çok güzel bir sözdür. Ben bunu her zaman öğrencilerime de söylerim. Çünkü kitap okumak sadece bir kitapla oradaki satırları okumak değildir. Aslında orada belli bir tecrübe edinmektir.
Edinemeyeceğimiz tecrübeleri kısa yoldan satın almaktır. Yani kitap okumanın bize hayatta katkısı sayamayacağımız kadar fazla ama en önemli katkısı empati kurma yeteneğimizi geliştirir. Bir insanın empati kurma yeteneği gelişiyorsa hayatta karşılaşacağı olaylara karşı bu olaylarla ilgili duyacağı stresle baş etme becerisi artacaktır. Kitap okuma alışkanlığı nasıl kazandırılabilir? Benim burada şöyle bir yöntemim var. Demin bahsettiğim yöntem olarak ailecek okunacak ilk başta.
Evet.
Ve ailecek okunduktan sonra hiç okuma alışkanlığı yoksa ilk başta 10 dakika, 15 dakikayla başlanacak. Bir hafta, 2 hafta sonra bu 15-20 dakikaya çıkacak. Sonra 20-25'e çıkacak ve yarım saate kadar biz bunu ilerletmeliyiz. Çünkü kitap okumanın biz artık sınav sisteminde de okuduğunu anlamaya yönelik bir sınav sisteminden konuşuyoruz. Okuduğunu anlamayan bir öğrenci Türkçe değil matematiği de yapamıyor.
Evet.
Biz bununla çok karşılaştığımız için kitap okuma alışkanlığı küçük yaşlardan itibaren kazandırılırsa ileride akademik yönde çok sıkıntı yaşamayacaktır.
Evet.
Yani bu noktada kitap okuma olarak, şöyle bir şey söyleyeyim. Kitap okumayla ilgili öğrencinin ilgisi olan, mesela hiç kitap okuma alışkanlığı yok öğrencinin, futbolla ilgisi var. Şimdi mesela bakıyorum Messi'nin hayatını anlatan, Ronaldo'nun hayatını anlatan, Neymar'ın hayatını anlatan kitaplar var. Bir bakıyorsunuz o çocuk onu alıyor, öyle bir zevkle okuyor ki. Böyle kitaplarla başlanabilir. Ama direkt dünya klasikleri ya da Türk klasikleriyle başlarsak sıkılabilir.
Evet.
Hiç evet.
Aksiyon seviyordur mesela, polisiye okuyabilir. Tarih seviyordur. Şimdi bazı öğrencilerin tarih sevdası da var. Özellikle tarihi okumak, bilmek istiyorlar. Oraya yönlenebilirler. Bunun yanı sıra daha edebi eserler seviyorlarsa roman, şiir gibi kitaplar da olabilir. Gerçekten desteklenebilir. Bu da tabii ki öğrencinin ilgisine bağlı olarak değişecek. Şimdi özellikle sınav dönemi öğrencilerini soracağım. Bunu biraz bütün bir şekilde soracağım. Hem öğrenciler, sınav dönemi öğrencileri bu tatili nasıl değerlendirsinler? Ebeveynler bu süreçte, sadece ara tatilden bahsetmiyorum, yıl içinde sınav dönemi olan öğrenci nasıl davranmalı, nasıl hareket etmeli? Bunları merak ediyorum. Nasıl yapsınlar hocam?
Yani burada aileler, ebeveynler çocuklara baskı kurmaktan uzak sohbetler etmeliler. Yani bir öğrenciye zaten herkes sınavla ilgili soru soruyor. İşte netin kaç, işte denemede ne yaptın, ders çalıştın mı? Ya bu öğrencilerin beklediği aslında ailelerden bunlar değil. Zaten okulda öğretmenler sorduğu için bundan çok fazla sıkılıyorlar. Ailelerden beklediğin nasılsın, iyi misin, bir sorunun var mı, vaktini nasıl geçiriyorsun? Çünkü biz öğrenciye akademik anlamdaki bu soruları sorduğumuz zaman aile olarak, evet, aynen.
Biz bu baskıyı zaten yapıyoruz diyorsunuz.
Yani biz eğitimciler olarak maalesef yapıyoruz, yapmak da zorundayız.
<laughs>
Belli bir kaygı eğitimde her zaman iyidir.
Evet.
Ama bir de aile bunun üstüne yüklenince çocukta istemediğimiz kaygı çıkıyor.
Kaygı da sonra farklı yerlere konverte olabiliyor. Yani bedensel belirtilerle bunu gösterebiliyor. İşte mide bulantıları, baş ağrıları, göz seyirmeleri gibi.
Evet.
Sınav dönemine yaklaştığında da o çocuk ne kadar bilişsel olarak hazır olsa da sınav kaygısı sebebiyle o bilişsel performansını yansıtamıyor.
Evet.
Ve koca bir çaba boşuna gidiyor.
Ve meslek baskısı da aynı dönemde baş gösteriyor.
Evet.
Buyurun hocam.
Bu noktada ben mesela terzi kendi söküğünü dikemez derler. Ben kardeşime bunu yapamadım. Çünkü kardeşim mesela geçen seneden önceki sene sınava hazırlanıyordu. Sınav kaygısı yüzünden çok fazla potansiyelini ortaya çıkaramadı.
Evet.
Biz bunu istemiyoruz. Çünkü sağlık her şeyden önemlidir deriz ya.
Elbette.
Özellikle de ruhsal sağlığımız bence hepsinden daha önemli. Ruhsal sağlık olmadığı durumda hayattan aldığımız zevk, heyecan olmayacaktır. Yani bir doktor olması hayattan alacağı zevk olmadıkça ne anlama gelecek?
Evet.
O noktada ailelerden en büyük istediğimiz şey budur. Yani normal sohbetler edin. Alın karşınıza, nasılsın kızım, nasılsın oğlum, neler yapıyorsun, vaktin nasıl geçiyor? Gel bir dışarıda çay içelim ya da gel dışarıda bir yürüyüş yapalım. Ya da beraber aktivite olarak gidelim bir, kızlar mesela alışverişi severler. Bir hani küçük manada bir alışverişe gidelim de anneleriyle. Ya da babalar alıp işte dediğim gibi mesela çok önermediğimiz bir şey ama araba sürmek çocukların çok hevesli olduğu şeye kapalı, trafiğe kapalı alanlarda mesela aynen babamız bize öyle yapardı köy yollarında falan.
Evet. Gözetimde.
Bunlar olabilir. Yani çocukların ders dışında istediği şeyler, aileden beklentileri bu yönde. Bunun dışında uygun ortam sağlanmalı. Evde bu çocuklar ders çalışabiliyorsa ve sessiz olunmalı, sessiz olunabilecek ortam sağlanmalı. Diğer yönde bu sağlanmıyorsa kütüphane veya kütüphane benzeri yerlere gitmeleri kolaylaştırılabilir. Bunun dışında dikkat dağıtıcı etmenleri en aza indirmeliyiz.
Evet.
Yani evde en azından evde bu ortam sağlanabiliyorsa dikkat dağıtıcıları tamamıyla minimize etmemiz lazım.
Şimdi dikkat dağıtıcı demişken en büyük dikkat dağıtıcı dijital bağımlılık. Telefonlar, tabletler, bilgisayarlar. Şimdi bakıyorum dakikamıza da son 3-4 dakikamız da kaldı hocam, toparlayalım.
Hı hı.
Önemli bir konuda. Şimdi bu çocuklara da bir şey diyemiyoruz. Özellikle Z kuşağı olarak adlandırdığımız çocuklar bu dijitale doğdular. Haliyle bundan onları mahrum etmek bir kere etik de değil. Ancak bunun doğru kullanımı nasıl olmalı? Bu bağımlılığa eğer evrilirse neler yapılmalı?
Şimdi son zamanların en büyük bağımlılığı teknoloji bağımlılığı, dijital bağımlılık dediğimiz unsur. Yani toplumsal olarak bir çöküşün aslında nokta olarak ortasındayız. Yani biz sadece Türk toplumu değil, dünya bununla uğraşmak üzere şu anda. Çünkü Dünya Sağlık Örgütü de bununla ilgileniyor, bununla ilgili çeşitli yayınlar ortaya çıkarıyor.
Teknolojik bağımlılık dediğimiz şey çocuğun sosyal hayattan izole olmasını, akademik başarının düşmesini ve tam anlamıyla bizim istemediğimiz bir noktaya geliyor. Yani burada istemediğimiz nokta derken şunu kastediyorum. Çocuk tamamıyla gerçek hayatla sanal hayatın arasında kendini bir konumlandırıyor. Artık gerçek hayatla sanal hayatın arasında bir tercih yapmak istediğinde sanal hayatı seçiyor. Orada oynadığı oyunları ya da sosyal medya platformlarında gezinmeyi seçiyor.
Evet.
Burada en önemli çalışma şudur. Dikkat. Şimdi odaklanma süremiz bizim normalde bir şeyle ilgili, bir konuyla ilgili ders çalışırken 25 dakika civarındadır. Bununla ilgili ders çalışma tekniği de Pomodoro tekniği var zaten kanıtlanmış. Bunu öneriyorum ben. Ama o 25 dakikayı biz sosyal medya telefonumuza eline alıp 20-30 saniyelik videolarla sürekli şu hareketi yaptığımız zaman ne oluyor?
Süreyi düşürüyoruz.
Dikkat süremiz düşüyor.
<laughs>
Peki bu okulda ders anlatırken ne oluyor? Hoca orada 30 dakika ders anlatıyor. Belki 15 dakika olsun. Ama 15 dakika bile dikkatimiz olmadığı için çabuk sıkılıyorlar.
Artık 10 saniyeye indi hocam.
Evet, artık 10 saniye indi.
<laughs>
Bu çok kritik bir şey. Çünkü öğrenciler artık dijital platformlardan ders çalışıyorlar. Çalışmasını demiyorum. Ama ana kaynak kesinlikle dijital platform olmamalı. Sebebi de şu. Dijital platformda dikkat dağıtıcı etmen çok fazla. Orada örnek veriyorum bir video izleme platformundan o videoyu izlerken yandan bir kutucuk çıkıyor. Aa, hemen bir tıklayayım diyor. Oraya bir tıklıyor. Gitti. Daha o günü toparlamak belki de mümkün olmuyor.
Evet.
Ve bizim istediğimiz şu, bizim ana amaçlarımız şunu ikisi olmalı. Kağıt ve kalem. Çünkü girdiğimiz sınav kağıt ve kalemden yapılıyor. Dijital bir platformdan sınava girmiyoruz. Yani öğrencilerin gireceği LGS de böyle, YKS de böyle.
Evet.
O yüzden ana kaynak okuma, okumayla anlamaya yönelik, anladığımızda transfer etmeye yönelik olmalı. Şimdi bir çocuk eğer okuduğunu anlamazsa transfer edemiyor, matematiği de yapamıyor. Ama biz videoda şunu görüyoruz, hem dikkat dakikası kısalıyor ve dikkat dakikası kısaldığı zaman gözler dijital okuduğu için kağıt okurken zorlanıyor.
Evet.
Burada da en önemli şey aileye düşüyor aslında. Çocuklara eğer ki biz küçük yaştan itibaren bu şeyi verirsek kolaylığı, sonrasında buna müdahale edemiyoruz. Çünkü artık
Başından itibaren aslında tutmak lazım onu. Sıkı.
evet, başından itibaren sıkı tutmak lazım.
Evet.
Çünkü öğrenci ya da çocuk oradan sağladığı hazzı hayatta başka yerden sağlayamadığı için dijital bağımlılık ortaya çıkıyor. Aslında konunun özeti budur yani. Hazzı oradan aldığı için sürekli oraya yöneliyor. Dopamin dediğimiz şey, bağımlılık dediğimiz şey aslında tamamıyla bununla ilişkili. Sigara bağımlılığı mesela öyle değil mi? İlk önce yavaş yavaş başlar, sonra arttırır. Niye? Çünkü vücut daha çok istiyor. Aynı dijital bağımlılık da öyle. İlk başta 2 saat oynar, sonra 3 saat.
Evet.
Çünkü daha çok, vücut daha çok istiyor. Niye? Daha çok salgılamak istiyor.
Sonra 10 saate kadar çıkar.
Evet.
<laughs> Ve bir uzvumuzmuş gibi kullanmaya başlarız hepimizin yaptığı gibi.
Maalesef.
Hocam şimdi yayınımızda bitirmek üzereyiz. Sizin de konularla ilgili bir kitap öneriniz de var. Onu da alalım sizden son olarak.
Ben burada bizim duayen ismimiz Doğan Cüceloğlu'nun, Allah rahmet eylesin, çok sevdiğim ve çok takip ettiğim, hala da kitaplarını okuduğum bir duayen ismimiz.
Amin.
Geliştiren Anne Baba diye bir kitabı var. Bunu şiddetle öneriyorum.
Hı hı.
Çocuklar içinse daha çok sınav döneminde okuyabilecekleri kurgu romanlar olabilir. Çünkü sonuçta paragraf çözecekler Türkçe'de ve bunu aktararak matematikte de aynı şeyleri yapacaklar.
Hı hı.
Kurgu romanlar, polisiye romanlar bu dönemde okunabilir. Ama şudur, son dönemde okunan kitapların paragraf çözme hızına katkısının olmadığı kanıtlandı.
Hı hı.
O yüzden kitabı kitap okumak için, yani paragrafta hızımızı arttırmaya yönelik değil de onu bir kültür edinmek amacıyla okumalıyız. Önereceğim noktada lütfen bunu ortak bir şekilde yapalım. Ekran bağımlılığı dedik, dijital bağımlılık dedik. Bundan uzak duracaksak evimizdeki televizyonu da belli biraz fedakarlık yaparak akşam saatlerinde kapatıp 15-20 sayfalık rutinlerle bir aile rutini oluşturabiliriz.
<laughs> Evet. Hocam çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız ve verdiğiniz bilgiler için.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyenler, haftanın ilk programının sonuna geldik. Tabii özellikle öğrencilerden bahsetmişken iyi tatiller demek istiyorum. Güzel vakit geçirsinler, aileleriyle birlikte güzel aktiviteler yapsınlar. Belki il dışına ya da yurt dışına çıkanlar vardır. Keyifli zaman geçirmeleri temennisiyle diyerek de bu programı kapatalım. Yarın saatler 8.30'u gösterdiğinde Ekran Gazetesi'yle tekrar karşınızda olacağız. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.
Özel Ünye Çakırtepe Hastanesi Ekran Gazetesi'ni sundu.